Merhabalar efendim. Bir AlıntılıYorum programında daha huzurlarınızdayım. Bugün sizlerle paylaşacağım konu ilaç ve sağlık sektörüyle ilgili. Alıntıladığım metin Doktor Uğur Yılmaz Vakalar adlı anı kitabı 242 ile 245. sayfalar arası. Efendim, bu bölümün başlığı bilimsel araştırma mı, ilaç pazarlama mı? Çalıştığım hastanelerde ilaç firmalarının temsilcileri diğer hekimlerde olduğu gibi beni de sık sık ziyaret ederlerdi. Bu ziyaretlerde genellikle çalıştıkları ürünlerden örnekler, ilaç tanıtım kartları, kalem, defter gibi küçük hediyeler verirlerdi. Pahalı ilaçları pazarlayan firmaların her ilaç için ayrı bir temsilcisi vardı. Bu temsilciler sadece çalıştıkları ilaçla ilgili faaliyette bulunurlardı. Çalışılan ilaç genellikle piyasaya yeni giren, jenerik olmayan, yani marka olmayan ilaçtır. Patent koruma süresi biten jenerik benzerlerine ve eş değerlerine göre daha pahalı olan ilaçlardandır. Marka ilaçlar kişi üzerinde daha etkili oldukları izlenimi verilmesi için orijinal ilaç olarak takdim edilir. Marka orijinal olunca aynı formülü taşıyan veya benzeri ilaç taklit veya düşük kalite olmaktadır. Pahalı ilaçlarda eczacı kârı daha fazla olduğu için eczacılar hastaları marka ve pahalı ilaçlara yönlendirirler. Jenerik ilaçları ya bulundurmazlar ya da ilacı piyasada bulamadım veya ilaç piyasadan çekilmiş diyerek kişileri aldatırlar. Özellikle büyük firmaların ucuz ilaçları satışı için çaba harcadıklarını hiç görmedim. Firma temsilcileri sıradan kişiler değildir. Bunların çoğu üniversite mezunudur, iyi giyinen ve kişisel iletişim yetenekleri yüksek kişilerden seçilmişlerdir. Buna rağmen bu temsilcilerin işi çok zordu. Her ziyaretinde sadece bir ilacı tanıtmak ve ezberlediği basmakalıp sözleri tekrarlamak zorundaydı. Bu monotonluk ve sıkıcılıktan kurtulmak için başvurdukları diğer bir yöntem de pazarladıkları ilaçla ilgili olarak yaptıkları bazı ilaç kullanım çalışmalarıydı.
Bu tür ilaçların, çalışmaların hiçbirisi bilimsel olarak tasarlanmış çalışmalar değildi. Şu kadar ilaç yazarsan sana şu kadar komisyon vereceğiz yerine burada tıbbi bir çalışma yaparsan sana hediye vereceğiz deniyordu. Hekim çalışma yapılan ilacı belli sayıda hastasında kullanacak ve aldığı başarılı sonuçları kendisine verilen formlara işleyecekti. İlacın genellikle gerekli olmadığı durumlarda kullanıldığı, alınacak sonucun kişisel olarak değerlendirildiği bu sözde araştırmalarda ucunda hediye de olduğu için daima ilacın başarısını yüksek gösteren sonuçlar çıkıyordu. Herkes ilacı kullanmış ve çok iyi sonuç almışlardı. Bu çalışmalarda hekime yeni satışa giren ilaç hakkında biraz bilgi verildikten sonra bu ilacın çok etkili olduğu, başka ülkelerdeki kullanımlarından çok iyi sonuçlar alındığı söylenir. Durumun Türkiye'de böyle olup olmadığını araştırmak için bu çalışma yapılmaktadır. Hekimlerimizin de ilaç hakkında kanaatleri ve tecrübeleri bilinmek istenmektedir. Ziyaret edilen hekim çalışmaya katılmak isterse kendisine de belli sayıda form verilir. Formu veren temsilci ilacı hekimin uygun göreceği hastalarda tercih etmesini söyler. Çalışma sonunda hekime küçük bir hediye verilecektir. Tabi defter ve kalemden daha pahalı olan bu hediyenin ne olduğu da daha işin başında bellidir. Formu alan hekim her ne kadar uygun hastalarda kullanması gerekiyorsa da çalışmayı bir an önce bitirmek için yatan veya gördüğü her hastasında bu ilacı kullanmaya ve tercih etmeye başlar. Daha sonra da doldurduğu formları firma temsilcisine verir. Bu şekilde sözde de olsa bir bilim çalışması yapılmış olur. Diğer taraftan da piyasaya yeni giren ilacın daha fazla tercih edilerek satılması sağlanır. Bunun diğer bir yararı da hekimin ilaç tercihindeki alışkanlığın değişmesidir. Çalışan hekimlerin çoğu kararlarını değiştirecek yeni bir durum oluncaya kadar artık bu ilacı tercih edeceklerdir. Sağlık ticaretiyle uğraşanlar kendi amaçlarını topluma daima farklı göstermek istemişlerdir. Başka alanlarda farklı amaçlar olabilir ama sağlık işinde yapılan her şey insan sağlığı ve insanlık içindir. Bu kelimeler bu tür faaliyetlerde bulunanları gereksiz eleştirilerden korur.
Sağlık hizmeti ve sağlık kelimesi kötü niyetli kişilerin faaliyet ve amaçlarını gizlemeye yarayan bir kalkandır. Bir nevi dokunulmazlık sağlar. Bu ticarette ilaç, malzeme ve genel olarak ürünlerin pahalı olmasının mazereti bunların geliştirilmesinin çok maliyetli olmasıdır. Aksi takdirde mucize ilaçlar geliştirilemez. İlaçların satışlarında da araba veya beyaz eşyada olduğu gibi benzer satış teknikleri kullanılır. Yeni bir model ürün olması, kutu, ambalaj ve tanıtımında kullanılan şekiller dahi bir satış taktiğidir. Satılacak ilaç eğer antibiyotik ise eski ilaçlara karşı direnç gelişmesi en önemli satış gerekçesidir. Daha önce çok etkili olduğu söylenerek satılan bir ilacın artık etkisiz olduğu söylenir. Önceden bilinmeyen bazı yan etkilerinin bulunduğu saptanmış ya da yeni ilaçta bu tür istenmeyen etkiler önlenmiştir. Uzun araştırmalar sonucu geliştirilmiş olup diğerlerinden çok daha üstündür. İlaca biraz daha gizli güç kazandırmak için içinde bulunan bir formül veya molekül halkası ön plana getirilir. Bu molekül halkası ilacın etkisini daha da artırmaktadır. Bir ilacın jenerik duruma geldikten sonra satışlarında azalma yoksa veya hekim kitlesi hala ucuz olan ilacı tercih ediyorsa bu ilaç ya firma tarafından piyasadan çekilir veya yasaklanır. Örnek, psikoz tedavilerinde kullanılan Melleril ve Lidanil drajeler kalp krizlerini artırdığı iddiası ile piyasadan çekilmiştir. Aynı şekilde kalp krizlerini artırdığı bilinen bazı marka ilaçların ise satışlarına devam edilmektedir. Sadece kutularına birkaç uyarı notu eklenmektedir. Bu şekilde toplanan ilaç kullanım çalışmaları ile toplanan veriler daha sonra yayın haline getirilmektedir. İlacın tüm dünyada kullanımından nasıl başarılar elde edildiği geniş kitle çalışmaları ile kanıtlanmış olur. Çalışma yapan hekimler daha sonra da bu ilacı tercih ederlerken kendilerinin de görev aldığı bu sözde bilimsel yayına atıfta bulunurlar. Günümüzde ilaçlar ve bunların etkileri konusundaki birçok varsayım ve iddia buna benzer çalışmalara dayanır. Ya hasta anketi ile hastalar ilaçtan çok fayda gördüklerini söylerler ya da hekimler kendi kullandıkları hastalarda çok başarılı sonuçlar aldıklarını söylerler. Bunlar da ilacın başarısı konusunda bilimsel birer kanıt olur.
Nedeni ve mekanizması bilinmeyen birçok hastalıkta yararlı ve gerekli diyerek satılan ilaçların çoğunun ne etki mekanizması ne de gerçekten etkili olup olmadığı bilinmektedir. Bunların kullanımı için gösterilen tek kanıt yukarıda olduğu gibi bu ilacı kullanan hekim ve hastaların şahitliklerine dayanan geniş kitle çalışmalarıdır. Değerli takipçilerim, alıntı burada bitti. Yoruma geldiğimizde bu alıntılı yorum konusu hastanelerde şifa arayan çoğu kişinin şahit olduğu fakat arka planını ve iç yüzünü bilemeyeceği bir olay, hatta olgu. İnsanlar nezdinde en fazla güven ve saygı duyulan bir mesleğin türlü hırs ve hesaplara nasıl kurban verilip istismar edildiğini resmeden bir acı manzaradır bu. Soru ve sorun şu: İnsan ve toplum için hayati önem taşıyor olduğundan toplumun en zeki çocuklarını en uzun süreli, en zor ve meşakkatli, en yüksek maliyetli bir eğitim öğretim süreciyle yetiştirip istihdam ettiği alandır sağlık alanı. Bu gerçekle uyumlu olmak üzere bu alanı gerek iş güvencesi ve toplumsal itibar, gerekse maddi kazanç bakımından başka mesleklere göre çok daha iyi durum ve konumda tutmaktadır toplumlar ve ülkeler. Bizim ülkemizde de durum bu. Hal böyleyken alıntılayıp aktardığım metinde ortaya serilen manzara neyin nesidir? Görüş ve düşüncelerinizi videonun altındaki yorumlar kısmına yazmanızı bekliyorum. Sadece bu alanda değil, her alanda örneklerine sıkça rastlanan bu sorunun sebeplerini hep birlikte bulmak üzere farklı mesleklere mensup, makuliyet ve samimiyet sahibi kişilerin yazdıklarından anılar ve alıntılar aktarıp yorumlamaya devam edeceğiz. Bu sürece ilgi, beğeni, paylaşım ve yorumlarınızla ve tabii Diri Zihin YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmak suretiyle katkı sağlayacağınıza inanıyorum ve hepinize saygılar sunuyorum. Kalın sağlıcakla.